Evet arkadaşlar, harika ve lezzetli bir mantı yaptım. Hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Beğeni atın, yorum yazın. Haydi bu mantıyı nasıl yaptığımı görelim. Mantı malzemelerimi sayayım. 3 bardak unum var. 2 adet yumurtam var. İsteyen yumurtayı azaltabilir. 3 boy kuru soğanım var. 300 gram kıymam var. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı da karabiberim var arkadaşlar. Şimdi unumu önce kabıma ekleyeyim. Hadi bismillah. 3 adet yumurta, 2 adet yumurtamı kırıyorum. 2 adet yumurtamı kırdım. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. 2 bardak suyum var ama ne kadar su alır bilmiyorum. Bazen undan una değişiyor. Bu arada Fual Perde'ye teşekkür ederim. Bana bu bezleri dikti, gönderdiği için Fual Perde'ye çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, 3 bardak gözüme az geldi. Bir bardak daha un ekledim. İsteyen çoğaltabilir, isteyen azaltabilir ama ben bir bardak daha ekledim. Evet arkadaşlar, hamurum çok güzel oldu. Tam kıvamına geldi.
Hamurumu tepsime alayım. Evet arkadaşlar, hamurumu dinlenmeye bırakıyorum. Şimdi iç malzememi hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, 300 gram kıymam var. 3 adet de soğanım var. Önce soğanlarımı robottan geçireyim. Şu şekil. Bu tabi robotları hiç sulandırmıyor. Yani suyunu sıkmama gerek yok. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı da karabiber ekliyorum. Hadi bismillah. Şimdi oklavayla devam edeceğim. Pek oklavayla da beceremiyorum ama deneyeceğim bakalım. Başlayayım.
Arkadaşlar, hamurunuz yapışmıyorsa şöyle iç malzemenin suyuna böyle hafif parmaklarınızı değdirin. Hamurunuzun kenarına sürün. Hamur daha çabuk yapışıyor. Şu şekil. Arkadaşlar, toplam 4 bardak un kullandım. Çıkan mantılarım bunlar. Evet arkadaşlar, mantımın suyunu ocağıma bıraktım. Şimdi o yavaş yavaş kaynamaya başlasın. Şimdi tavama da sos hazırlayacağım tavamda. Mantımın sosu için tavama yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum.
Mantım için sarımsaklı yoğurt hazırlayacağım. Ev yoğurdu. Taştı. Şöyle sarımsağımı rendeleyeyim. Bu kadar yeterli. Çocuklar pek sarımsaklı sevmiyor. Az bir şey de tuz ekliyorum yoğurduma. Evet arkadaşlar, suyum kaynamaya başladı. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da yağ ekliyorum ki mantılarım yapışmasın. Şimdi mantılarımı atıyorum suyun içine. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, mantılarım pişti. Şimdi tabağıma alıyorum. Başka bir tabak daha alayım anne. Evet arkadaşlar, mantılarımız pişti. Şu an tabaklarıma servis yaptım. Üstüne sarımsaklı yoğurdumu döküyorum. Yapabilirseniz yapın arkadaşlar. En az ne yaptığınızı biliyorsunuz. Mantınızın içinde ne olduğunu biliyorsunuz. Elinize geldi mi yapmaya çalışın. Şimdi mantımın sosunu döküyorum.
Bugünkü menümüz de böyle oldu arkadaşlar. Yapanlara kolay gelsin, bize de afiyet olsun. Hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun, beğeni atın, yorum yazın. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.